Bu ayakkabılar çok para kazandırır. Binance N F T Market'te yürüyerek para kazanma uygulaması STEPN'ın ayakkabı N F T'leri ön satışa çıkıyor. Öncelikle bu ön satışı anlatmadan önce STEPN'da ne ya, yürüyerek nasıl para kazanılır diyenler için hemen telefonumuzda bulunan stepn uygulamasının içerisine giriyoruz. stepn Solana ağında hizmet veren N F T olarak ayakkabıyı alıp buraya mintladığınız bir uygulama. Daha sonrasında bu uygulama içerisinde günlük enerjinize göre burada şu ayakkabının özellikleri size para kazandırıyor ve buradan start'a basarak normal bir yürüyüş modunda kullanmaya başlıyorsunuz ya da koşarak para kazanıyorsunuz. Bunun detaylarını yine yeni bir videoda sizlere ayrıca anlatacağız. Şimdi bu ayakkabılar ne kadar, nedir, nasıl değildir ona bakalım. Hemen şu sağ alttan sepete bastığımızda şu an en düşük ayakkabının on bir küsür Solana olduğunu görüyoruz. Yani Türk lirasıyla yaklaşık on yedi on sekiz bin T L civarında koşu ayakkabıları var, yürüyüş ayakkabıları var. Bunların fiyatları burada satışta değişerek devam ediyor. Buradan filtreleme özelliğini kullanarak şuradaki diğer özelliklerden de bakabiliyorsunuz. En ucuz ayakkabının fiyatı bu şekildeydi. Şimdi tekrar Binance'deki satış bölümüne gelelim. Binance mobil uygulamasındaki şuradaki bölümden N F T, Binance N F T içerisine giriyorsunuz ve bu sayfa şu şekilde sizin karşınıza çıkacak. Burada üst tarafta gezinirken stepn ayakkabı satışının içerisine giriş yapıyoruz. Burada aşağı doğru indiğimizde burada anlatılan özellikler ayakkabının içerisinde size iki şekilde satış olacağını, işte bu şekilde common box ve uncommon box olacağını, bunların içerisinden ayakkabıların çıkacağını anlatmışlar. Biz satış kısmını hemen anlatacağız. Şuradan Buy Now'a geçiyoruz ve bu sayfaya geldiğimizde şu an hazırlık döneminin içerisinde olduğumuzu ve yaklaşık bir gün on beş saat gibi bir zamanımızın olduğunu geri anlatıyor bize. Minimum B N B tutarak katılıyoruz burada. sıfır bir B N B tutmamızı istiyor günlük ortalamada. Ayın on altısı sabah beşe kadar bu B N B ortalamasını sağlamak gerekiyor. sıfır bir B N B ortalamasını sağlamak için de şu an içerisinde olduğumuz hazırlık döneminden dolayı önceden tutsanız belki sıfır bir yeterdi. Ama şu an birazcık daha fazla tutmanız gerekiyor. Zaten onun da hemen, e, detayını vereceğim. Bu ayakkabının fiyatı sıfır beş B N B, yani iki yüz dolar sadece. iki yüz dolara alacağınız ayakkabıyı az önce gördüğünüz gibi yaklaşık bin iki yüz dolar civarında, bin yüz dolar civarında satışını yapabileceksiniz. Siz şimdiden şu sıfır beş B N B hesabınızda tutmaya başladığınızda zaten ortalama olarak minimum B N B tutmanın üzerine çıkıyorsunuz. Daha sonrasında ayın on altısı ile on dokuzu arasında burada hesaplama denilen dönem başlıyor. E, abonelik dönemiyle birlikte. Abonelik döneminde bu sıfır beş B N B'yi gelip buradaki sayfada şurada aşağıda açılacak Abonelik butonu içerisinde B N B'nizi kilitleyeceksiniz. Herhangi bir B N B'niz kaybolmuyor. Ayakkabı size çıkarsa o sıfır beş B N B alınıyor ve Binance N F T Market'teki hesabınıza bu ayakkabının kutusu gönderilecek. Şu ayakkabılardan içinden de çıkacak artık hangisi olursa. Bu sıfır beş B N B sadece ayakkabı kazanırsanız, çekilişten hak kazanırsanız ayakkabıyı hesabınıza <laughs> görürseniz sıfır beş B N B'niz gitmiş demektir. Onun dışında sıfır beş B N B'niz kaybolmaz. Toplam bin tane satış gerçekleşecek ve bu bin tane çekiliş usulü olacak. Herkesin, her hesabın bir biletle katılma hakkı var. Ne kadar büyük katılım olacağını şu an hesaplamak zor ama şimdiden herkese bol şans diliyorum ben. Ben de tabii ki buradaki Binance N F T Market'teki bu satışa katılacağım. iki yüz dolar civarında bir ayakkabı fiyatı. Şu an markette minimum en ölüsü dediğimiz fiyat yaklaşık bin iki yüz dolar civarında ki zaten şuradaki hemen filtre bastığımızda buradan shoebox'lar gelecek bize, common ve uncommon olarak gelecek. Kutuyu açmadan önceki bir uncommon'ın fiyatı elli iki Solana'ya gidiyor eğer size uncommon bir kutu çıkarsa. Ayrıca yine ayakkabılarda burada common'ların fiyatını söylemiştik. Şimdi uncommon'ların fiyatına bakacak olursak da en düşük uncommon'da yine kırk dört Solana'ya gidiyor. Burada en değerli ayakkabı şuradaki trainer ayakkabı. Her hızda, her süratte size para kazandıran bir ayakkabı ve yüz yirmi altı Solana'ya kadar çıkıyor buradaki fiyat. Bu ayakkabı eğer size çıkarsa gerçekten zengin eder <laughs> diyebilirim yani. iki yüz dolarla kazanabileceğiniz çok güzel bir rakam. O yüzden bu satışta beş, on, elli kat <laughs> gibi kazançlar, hatta daha fazlası gibi kazançlar söz konusu. Stepn uygulaması hakkında da yeni videolar kanalda olacak. Mutlaka abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol şans ve kazançlar diliyorum.